Babam içeride.
Sende her şey yolunda mı?
Ha, bomba gibiyim.
Hadi canım.
Bir dinlesen Ezel.
Ali ile gireceğiz bu işe. Tamam mı yeğen? Ben de Ali gibi düşünüyorum. Önce güçlenmemiz gerek. Bu işi başarırsak o güç elimizde olacak. Ondan sonra istediğimiz vurgunu yaparız. Asıl vurgunu.
Asıl vurgununuzu. Ali, bakıyorum da dayıya bayağı ısındın.
Ne diyeceksen de Ezel.
Bir hikaye anlatayım sana. otuz yıl önce eski arkadaşları tarafından kazıklanan bir adam varmış. Dünyanın tepesindeyken çekip indirmişler bu adamı. Arkadan vurmuşlar. Elindeki her şeyi almışlar. Hapse atmışlar. Oğullarını öldürmüşler. Ama o adam pes etmemiş. Öyle bir plan yapmış ki, uygulamak için çelik gibi irade, dayınınki gibi bir zeka gerektiren. Gün gelmiş, adam hapisten çıkmış. Her şeye göğüs germiş. Ve onuru için asıl vurgunu yapmaya soyunmuş. Nasıl hikaye?
Bildiğimiz hikaye.
Peki. Aynı hikayeyi şöyle anlatanlar da var ama. Aynı adam en iyi arkadaşına büyük bir kazık atıp yerleşmiş en yukarı. Gün gelmiş, arkadaşı intikamını almış ondan, indirmiş aşağı. Ama bu adam öyle bir adammış ki bir gün yine o tahta çıkacağını hesap etmiş. Yaşı ilerliyormuş. Yanına gençten bir yardımcı almış. Öyle bir plan yapmış ki intikam kisvesi altında önce kaybettiği kumarhaneleri almış, sonra atıldığı heyete geri gelmiş. Sonra onu en büyük yapan silah ihalelerine el atmış. Öyle bir planmış ki bu, intikam değil, tekrar en başa çıkmakmış amacı. Asıl vurgun oymuş.
Bu hikaye böyle de anlatılır. Değil mi dayı?
Öyle, öyle. Bu dediklerini unutma yeğen. Hatırla. Çünkü ben unutmayacağım. Hatırlayacağım. Ama ben kararımı verdim. Bu işi yapacağız Ali ile. Ali şimdi gidecek, Eğir'le bu işi bitirecek. Tabii eğer Ali'nin bir itirazı yoksa. Var mı bir itirazın Ali?
Yok.
Madem karar verdiniz, beni niye çağırdınız?
Yanımda ol diye.
Nasıl?
Yanımda ol diye. Bu işe inanmıyorsun sen, anladım. Ama sen yanında olursan bu iş doğru gider. Benim görmediğimi sen görürsün. Bu sefer sen benim yanımda ol diye.
Yardımcın olayım diye.
Arkadaşım ol diye. Arkadaşım.
O günden sonra kapandı burası. En son o gün konuştuk seninle. En son o zaman gördüm seni.
Kenan.
Ben şurada yerde yatıyordum, doğru mu?
Evet.
Sen de benim başımda. Üzerinde ne vardı hatırlamıyorum ama kan bulaşmıştı üstüne. Abimin kanı mıydı o?
Evet.
Öldürülmüştü değil mi?
Evet.
Son nefesini senin yanında vermiş. Doğru mu?
Evet.
İyi. Bak bu iyi. Ben o sırada yerde yatıyorum. İnanamıyorum. Olan biten korku filmi gibi. Ramiz tepemde. Nasıl vuruyordu hatırlıyor musun?
Evet.
Sen ne dedin onun kulağına? Ne dedin de bıraktı beni?
Değmez dedim. Değmez. Öldürme.
Teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Beni seç demiştim sana. Hatırladın mı? Bütün bunlardan önce. Beni seç. Sen de
Seçtim bile dedim. Başından beri seni seçtim bile.
yalan söyleme dedim sana. Aşık değilsen yalan söyleme. Aşık değilsen katlanırım. Üzülürüm. Ama yaşarım. Yok ama aşığım dersen, bir de yalansa, sen ne dedin?
Aşığım dedim. Başından beri sana aşığım dedim.
Öyle güzel söyledin ki, öyle güzel baktın ki, inanmamak aklıma bile gelmedi. Yalan mıydı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Aşkı bana bıraktığın için teşekkür ederim.
Kadın kim?
Nasıl?
Uğruna şimdi beni terk ettiğin kadın. Kim?
Dünyalar güzeli bir kadın. Ama o da senin gibi. Zehirli. Senin gibi mahvedecek beni.
Aşık mı sana?
Tabii ki hayır. Ama ben galiba ona şans dile bana.
Sizi araştırdık. Usulleriniz sertmiş ama iyi dediler. Kurallara açıklamak gerek.
Lüzum yok. Çalıştık dersimize.
Çalışsan burada olmazdın birader.
Ne der öneriniz?
İşi bana verin. Maliyeti yarı yarıya düşüreyim.
<laughs> Ne yapacaksın? Sırtında mı taşıyacaksın silahları?
Sizin dinliyorum Ramiz Bey.
Sansar işi karayolundan hallediyor. Ben malı denizden getireceğim. Bulgaristan'dan kaptanım getirecek. Ben satıp parayı kaptanla tekrar geri size göndereceğim. Kaptan size parayı verecek. Siz de ona malı vereceksiniz. Teklifim budur.
Tamam. Ama işi siz mi yapıyor? Kaptan mı?
<laughs> Bu mu iş dediğin lan? İskeleye kaptan mı diktin? <laughs> Dayı mısın, iskele babası mı belli değil. <laughs>
Ben müsaadenizle hemen geliyorum.
Düşün Ramiz. Kenan olsa ne yapardı?
Af buyur.
Yok bir şey. Ne yapardın çocuk? Konuş benimle. Sansar'da teşkilat. Senin elinde bir kaptan var. Ne burada tanıdığım var ne Bulgaristan'da. Onun adamı çok, senin adamın. Özür dilerim, geciktim. Limana haber verdim de kaptan hazırlansın diye.
Hala kaptan diyor ya.
Ramiz Bey, neden size güvenelim?
Sırf bana değil, ona da. Teklifim şudur. Sansar'ın Bulgaristan'daki adamı benim kaptanla limanda buluşup malı ona verecek. Kaptan getirecek. Ben satıp parayı Bulgaristan'daki arkadaşa karayoluyla tekrar göndereceğim. Size vermesi için. Sansar arkadaşım o kısmı halledecek. Karayı. Ben de size deniz yolunu açacağım. Mal denizden, para karadan. Hem daha ucuz, hem daha güvenilir. Sansar arkadaşımın bugüne kadar yaptığı işin yarı maliyeti. Ayrıca iki kuvvetli adam. Ne dersiniz?
Ya bir dakika, bir dakika.
Sen bir rahat ol kardeş be. Ben kaptanı çoktan diktim limana.
Herkes seni konuşuyor dayı. Nasıl yaptın?
Ortak oldum Sansar'la.
Ama sen kendin taşıyacaktın silahları.
Gene ben taşıyacağım. Bak. Sansar malı yüklerken bir ihbarla yakalanacak. Sansar hapsi boylayacak. Silah piyasasında ben arşınlayacağım. Oldu mu? Anladın mı?
Teşekkürler. Teşekkürler. Konuşacak mısın benimle?
Kutlama yapıyoruz. İşi aldım.
Sarhoş musun sen?
Görecektin. Senin dediğin gibi yaptım. Tek mermi atmadım. Yumruğumu bile sallamadım. Kardeşimi düşündüm. Tak çözdüm işi.
Kardeşini.
Hmm. Gurur duy Kenan.
Dur, nereye?
Kenan'a gidiyoruz.
Kenan Bey, sabahlayacak mısınız bu gece de?
Ay.
Dinle lan it oğlu it. Çok mu çalıştın? Bundan sonra çalışmayacaksın. Çok mu sıkıldın? Artık sıkılmayacaksın. Param az geldi, macera mı çok geldi? Hepsi tamam. Bütün şartların kabul. Ama geri dön. Geri dön lan işte. Geri dön be şerefsiz. İşte alasını yaparım ben. Yapmak dert değil. Asıl yapınca, bitince dert. E kimle konuşacağım ben? Kimle kutlayacağım? Anlasana lan işte. Kardeşim oldun sen benim.
Bir şartım var.
De.
Selma'ya diyeceğim.
Sen de istiyor musun gelmemi? O zaman beni seç.
Seni mi seçeyim?
Ya Ramiz ya ben.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum her şeyi. Çıkıp anlatırım Ramiz'e. Artık dönüş yok Selma. Beni seç. Beni seviyor. Bana aşık ol. Ama yalan söyleme ne olur. Aşık değilsen yalan söyleme. Katlanırım çünkü. Üzülürüm. Ama yaşarım. Yok ama. Aşığım sana dersen. Bir de yalansa işte o zaman yaşayamam. O yüzden ya şimdi öldür beni ya da beni seç.